Barla'dan hayırlı sabahlar. Barla yaz mevsiminde baharla başlayan bir hareketliliği yaşar. Türkiye'nin, dünyanın dört bir tarafında Risâle-i Nur talebeleri Barla'ya akın ederler.
Caiz, yani yan yana dursak caiz mi diyor. Yakup abi sen ne duracağını biliyor musun?
İşte bu sabah bir grupla beraber sabah namazını kılıp az önce namazdan çıktık.
Eyüp abi şöyle gelin. Alır alır.
Şimdi bir hatıra fotoğrafı çekiyorlar. Birazdan Üstad, birazdan Üstad Hazretlerinin evini ziyaret edecekler.
Gelsin abi.
Daha sonra kabristan ziyareti var. Sonra sabah kahvaltısı, bir parça uyku belki.
Sen bana şey.
Ondan sonra öğleden sonra tekrar aynı şekilde devam edecek.
Konuşuyor ki fotoğraf sesli çıksın.
Hizmete devam.
Elhamdülillah.
Bu adam içine, sen de giriyor musun içine?
Bizi bizi hep böyle ihtiyar zannetmeyin.
Ben sonra kendimi montajlarım.
Bizler ihtiyar grubu olarak geldik. Gençlerimiz ayrıca gelmişler.
Yaşlılar arabaya binsin, gençler yürüsün.
Böyle, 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 böyle,
Haydi.
Kendi şeyinden hiç bahsettiğin yok ama.
böyle.
Giydiklerine bir bak. Şu ayakkabı senden Allah istiyor.
Evet. Barla Nur talebelerinin bolca ziyaretlerine mazhar olmakla birlikte hala bir cihette köylülüğünü muhafaza ediyor. Bahçeler içinde her evin duvarından cevizler, şeftali ağaçları, erik, kayısı, elma, armut gibi ağaçlar sarkar. Muhteşem bir diyar. Şurası Gelincik Dağı.
Ya sen dost olsana, sen çatıya bak, ayakkabıya
Ayağa bak.
Ayağa bakarmış dost.
Ha öyle mi?
Ne istiyorsunuz bu Kırşehirli'den anlamıyorum ki. Dövecek bir adam bulmuşsunuz. Elinize düşmüş gariban.
Dost, dost nereye bakar?
Allah razı olsun Hüseyin Hocam.
Bir dakika, dost nereye bakar?
Dost başa bakar.
Ayağa bak.
Başa bakar.
He?
Başa bakar.
He, bu nereye bakıyor bu Kırşehirli?
Ayağa.
Aman Allah'ım. Şimdi ne oldu belli oldu mu düşmanımız?
Evet, bu bir bu bir kestane ağacı.
Kestane meşhure meşhura. Ha bu nedir?
Adın ifadesiyle Barla Denizi. Eğirdir Gölü.
Hem eskiye dedikleri sözlerinde. Hem de mühendis misin?
Hem de mühendis yani. Yani yoksa yok yani Mimar Müslüman Türk'ü var mı? Bir zamanda
Aslında bizim sıkıntımız ne biliyor musun? Yani kasabalarda şehirlerde
Şundan hiç şüphem yok ki
kaç tane olsa mesela falan mahalle,
doğru bir tarz ile,
Hristiyan olsa ve ben de bu mahallede
dikkat ile, tahkik ile
o zaman ben onlardan farklıyım derim.
Risale-i Nurlar okunabilse,
He. Ben onlardan farklıyım.
şi-, şimdiki hızının çok daha fazlasıyla bütün dünyada intişara devam eder, beşeriyetin kurtuluşuna vesile teşkil eder inşallah.
Bizi çekiyor musun? Bizi çekiyor.
Bakınız bu genç insanlar da sabah sabah yürümektense arabayla gitmeyi tercih ediyorlar.
Teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun efendim. Badem şu anda çağla değildir. İçi de tam dolmamıştır.
Çağlalı bitmiş bunun.
Üstelik de para astığınızı da görmedik dallarına. Babanızın malı mı bu?
Şey ama burada euro geçmiyormuş, onun için atma.
Bu param var.
Dün şey aldık ya.
Ben, ben bu adamı takvasıyla tanırım ama ne oluyor anlamadım.
Dün dün fetvasını verdiler ya.
Fetva mı aldınız? Kim verdi?
Sokağa sarkan kısımların hepsinden yiyebilirsiniz diye.
Ha.
Şefkat abi fetvayı verdi.
Bir de o Şef, Şefkat abi fetva vermese söyleyecek lafım yoktur.
Yoldan.
Yeşilin. Selamun aleyküm ya ehl-i
Selamun aleyküm ya ehle daril mu'minine vel muslimin ve inna inşaallah bikum lelahikun.
Sabah Nur merkezine doğru Üstadın evine yürüyüşümüz devam ediyor.
Es'alullahu lena ve lekumul
Barla'nın
Öyle, tamam.
eski kabristanı burası.
Allah insanın mezarını da güzel bir yere yapmış. Böyle heyelan bölgesi var, böyle.
Evet.
Bak burada Türk'ün yapılmaz.
Üstad'dan, Üstad'dan yadigar çınar ağacı görünmeye başladı.
Cennet bahçesi bu tarafmış ha ama.
Cennet bahçesi aşağısı.
Aşağı. Sıddık Süleyman da oraya gidecek dedi. Ha. Sıddık Süleyman değil mi? Saat
Hazreti Şah-ı Geylani'nin ismen işaret ettiği dört kişiden biri.
Bence bu aksaçlar grubuna
Allahu Ekber ve lillahi.
Hacı Hulusi Bey,
kara gözlü, kara saçlı delikanlılardan
Hoca Sabri,
Yok.
aklımızı
Eklemek lazım hocam.
gizleyecek bir grup ilave etmemiz gerekiyordu.
İkisi alim, ikisi amin.
Amin.
Akşam çok ya derste. Sağ verirler gençler.
Ben şimdi paylaştığım zaman insanlar diyecek ki bunlar hep ihtiyarmış.
Ee,
O hoşuma gitmiyor.
İkisi hicriyle, ihlas ile.
Gördükleri.
Evet, evet. Karşı mahalle ve yukarısı en eski mahalle, eski köy. Çeşmenin başına kurulmuş. O dönemde tabii evlerde su yok. Çeşmeden suyu almaları için yakın yerlere kurulmuşlar. Burası daha sonra tanzim edilmiş. Evet, gelen gidenlerin ihtiyacını karşılamak, park edebilmek açısından güzel olmuş ama şu uçtan sonrası bilhassa daha sonradan yapılan binaların yüksekliği, çirkinliği sebebiyle beni fevkalade üzüyor. Neyse ki bu eski mahalle çok müdahale edilmedi. Daha çok dış kısımlarda, dış mahallelerde yeni yapılanmalar var, ihtiyaçtan kaynaklı. Yine de dokuya zarar vermeden, çok mübalağalı büyüklüklere kaçmadan bu ihtiyaçları karşılamak evladır. Ve tarihten kalma o nokta, işte tuğla, ahşap karması bir eski ev. Şimdi metruk vaziyette görünüyor. Bunların tamiratını yapmak lazım ama düzgün yapmak gerekir. Şu çınar ağacı, minare sarmaşığın hakimiyetinde kalmış. Şerefeye kadar çıkmış. Zarar verdiğini düşünüyorum ama
Erzurum'daydı şimdi Manchester'ın valisi.
He. Hı hı.
Herkesten önce tesislere gelir.
evet.
Bakarım değil mi?
Herkesten sonra çıkarmış.
Geçemiyor. Avukatını aramış. Demiş ki ben emniyet şeridinden gitsem ceza yerim.
Esselamun aleyküm. Ya eyyühel üstad. Bir cihette yalnız insan, bir cihette asr-ı ahirin merkezi. Şu kurumuş dalların üzerindeki tahtalar üstadın geceleri üzerinde ibadet ettiği hücresi. Dua okuduğu, sabahladığı, tasihat yaptığı ve bu çınar bütün haşmetiyle yaşamaya devam ediyor. Üstadın evinin altından akan tarihi çeşme bu. Üstad bunun suyunu çok sevmezmiş. Biraz kireçli geliyor herhalde. Daha çok yakın yerlerden su getirilmiş. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Allah çektirmesin. Bak ne hallere.
Çekiyorsunuz, çekiyorsunuz değil mi? Diz çökmüşsünüz üstelik. Selamünaleyküm.
Aleykümselam efendim, hoş geldiniz.
Nereden geldiniz arkadaşlar?
Teşekkür ederiz Hüseyin Bey, siz de hoş geldiniz.
İstanbul'dan geldik abi.
Hoş gelmişsiniz. Barla'yı beğendiniz mi?
Vallahi beğendik efendim. Allah razı olsun getirenden götürenden. Ama şu dikkatimizi çekti, onu da söylemek zorundayım.
Abi. Heh.
Ee, temizlik imandandır ibaresine mekanlar, dış mekanlar.
Şehrin içini kastediyorsunuz.
Evet, e, bunlarda bir sıkıntı olduğunu gördüm şahsım adına.
Bu sıkıntı,
Talebim e, yetkililerden bu işe bir çözüm bulmaları ki daha güzel olacak görsellik olarak, nizam ve intizam açısından.
bu sıkıntının milletimizin müşterek bir hastalığından geldiğini bilmekte fayda var.
Muhakkak.
Gittiğimiz her yeri kirletiyoruz.
Muhakkak.
Büyük bir itinasızlık mevzu bahis. Bu sadece selahiyet sahiplerinin çözebileceği bir iş değil. İnsanı yetiştirmek lazım. Ama mevcut eğitim sistemi de insan yetiştirmiyor. Tabirimi bağışlayın, hayvan yetiştiriyor.
Girsin tabii canım.
Aynı fabrikanın
Rica ederim.
Burası
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Efendim nerelisiniz? Nereden geliyorsunuz?
Belgesel olarak abi biz eee Eskişehir'den geliyoruz ama Adıyamanlıyız biz.
Maşallah hemşeriyiz yani.
He, hemşeriyiz. Adıyaman'ın böyle bir köyünden geldik.
Ha.
Oradan da böyle bir sabah namazı.
Merhum bir Abzer Güvenimiz vardı. Abzer Hoca nesi oluyorsun?
Oo, Abzer Güven abi bildiğimiz, tanıdığımız çok değerli bir abimizdir bu da.
Allah rahmet eylesin. Akrabalığınız var mıydı?
Allah rahmet eylesin. Aha.
Hmm, peki.
Temel kıyafetine benziyor. Bak ben
Korkma ya.
Demiş Temel diyor hacca gitmiş.
Evet.
Hep hanımların arasında tavaf ediyormuş veya orada oturuyormuş.
Cevizler.
Araştırmışlar soruyor ya Temel derdin ne senin, sen niye demiş ki ya anamın yerine hacca geldim. Onun hükmü aynı yani hanım. <laughs> Şimdi bu adam da işte kıyafetin güzelliğine bak.
Ben kaçırdım galiba ama güzel bir şeydi. Neydi?
Temel hacca gitmiş anasının yerine.
Hı.
Tamam mı? Fakat tavafları hanımların arasında yapıyormuş. Namazlarını orada kılıyormuş.
Ha.
Yakalamış polis bunu. Ve sen burada ne yapıyorsun?
Tavaf yapıyor.
<laughs> Tercüman getirmişler şu bu neyse. Demişler ki nedir derdin sen niye erkekler arasında dolaşmıyorsun? Ya demiş anamın yerine hacca geldi ben. <laughs> Ya.
Aslında iyi bir mantığı var, yok değil yani.
Mantığı doğru, hükmü de yani onun yerine el, yani vekaleten gelmişse el vekilu kel asil.
Evet.
Asil gelseydi nereden ne tavaf yapacak?
Üstadın evi. Daha sonra yapılan tamirat koruma maksatlı da olsa dışarıdan bile aslını muhafaza etseydi daha iyiydi. Bu kaplamalar
Pek hoş olmamış, uygun olmamış.
en azından tarihi aksettirmiyor. Yani ilk geldiğimizde seksenli yıllarda asliyetini muhafaza ediyordu. Timur abi gibi önde yürüyenler bugün dememişler ki siz ne yapıyorsunuz?
Bizim gibi gençler de zaten yoktu.
Bu merdivenlerden Üstad sekiz yıl fasılasız inip çıkmış. Küçücük bir mekan. Maşallah. Şurada ders ders yapılan bir köşe. Nokta. Üstadın odası içerisi.
Evet. Şu gömme pencereler, dolaplar Üstad zamanından kalma. Asliyetini muhafaza etmiş. Bir şekilde şükür bunlar şeyden kurtarılmış. Tamirat yanlışlığından asliyetini muhafaza ediyor. Evet, küçücük bir ev. Şimdiki haliyle iki oda. Küçük de işte bir balkon gibi. Nurcular sadece okurlar. Başka da bir şey yapmazlar zaten. Anlatırlar, okurlar, çay içerler.
Namaz, namaz kılar.
Bu mübarek insanlardan da korkup durmuşlar. Ne yapacaklar zannetmişler hep böyle. Bu adam ne yapabilir yani şimdi? Anne bak neler duruşuna. Maşallah, maşallah.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulillah. on sekizinci sözden biraz okuyacağım, müsaade var değil mi? Hepsimize biraz bir Hazreti Üstad'ın Barla'da telif ettiği dört kitaptan sözler.
Biraz güldük diye kursağımızdan mı bırakacaksın?
He?
Biraz güldük diye kursağımızdan mı bırakacaksın?
Yok, biraz daha e, gülelim diyor.
İyi peki.
Bu fani gülüşlerimizi, tebessümlerimizi ibka edelim, ebedileştirelim.
Ben de ders dinlemeye başlayayım o zaman.
Üzerindeki fena damgasını görüp onu silelim.